Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Saatlerdir burada. Oturdum, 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 oturdum. Çocuklar kalktılar, onlar da geldiler. Çay falan içtiler. Muzları yedik. Canlar, şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıya gidiyoruz. Selamünaleyküm diyeyim. Bir taraftan da selamünaleyküm diyorum arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Saat şu anda 10.40 dedim değil mi? Evet, saat şu anda 10.40. Bir an video çektiğimi, çekmediğim aklıma geldi. Bir de evde çekmedim yani. Onun için dedim hemen videoyu açtım. Ne yapıyorum? Hemen ortada çay, kahve içtim ben. Kahve, çay içtim. Onların bardaklarını makineye yerleştiriyorum arkadaşlar. Makinem boştu, şu an çalıştırmamıştım. Onun için böyle. Şunları hemen yerleştireyim. Makineyi çalıştırayım. Beyazları atacaktım. Beyazları da atamadım. Üstümdeki çıkan kıyafet beyaz olduğu için şimdi elbiseyi çıkartacağım. O da beyaz. Gelince çalıştırayım ben beyazları en iyisi. Değil mi? Gelince çalıştırayım arkadaşlar. Çalıştırırım. Yarına kadar kurur. Bugün kuruyan çamaşırları katlayayım gelince. Bugün de böyle olur arkadaşlar. Yalnız hiç bardak kalmadığı için mecburen çalıştıracağım. Arkadaşlar. Aynen böyle. Nasılsınız? İyi misiniz? Ah, düşüyordum. Boş yer var aslında da. Ben çalıştırayım yine de. Az az var, birazcık var. Bardak kalmadı hiç çünkü. Yıkamam lazım. Şimdi akşam yatarken boş yer var diye çalıştırıyordum. Sabah da bulaşıklar, bardaklar birikti. Düdüklünün şeyi var, iç tenceresi var. Evet arkadaşlar. Çalıştırdım.
Sabahleyin namaza kalktığımda çay koyduğum için o arada video falan çekemedim arkadaşlar. Namaza kalktım hemen böyle uykulu uykulu abdest aldım, çayımın suyunu koydum falan. Derken o arada hemen hızlı hızlı namaz kılacağım diye acele ediyorum ya arkadaşlar. Onun için çekemedim video. Çayımı içerken de şöyle bir sabah keyfi yapayım dedim. Bu saati buldu en sonunda. Üstümü falan değiştirdim işte. Yani duşumu aldım. Şurada yine bir oturdum, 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 oturdum. Yani boş durmuyorum da sonuçta. Hemen gidiyoruz şimdi. Herkes hazırlanıyor. Çocuklar. Isparta'dan kızım da geldi arkadaşlar. Beraber kahvaltıya gideceğiz. Biz böyle dışarıda kahvaltıyı alıyoruz. Doping alıyoruz. Bir hafta boyunca o bize gidiyor arkadaşlar. Şu bisküviyi de poşete koyalım. Masamı siliyorum. Makineyi çalıştırdım. Sabahleyin buraların tozunu almıştım zaten. Vallahi kızım gidecekti, hiçbir hazırlığım yok. Turşu var, bir tane onu götüreceğim. Turşusu var. Başka da bilmiyorum bir şey ister mi, eve gelir miyiz? Oradan mı gider herhalde, eve geliriz. Oradan ben giderim falan diyor da. Yok, hazırlığa ne derse bir şeyler hazırlarım ama hiçbir hazırlığım yok. Bilmiyorum bükme falan yapar mıyım? Biz çok fazla şeker kullanmadığımız için. Eşim günde bir tane atıyor işte. Kızım kullanıyor bir tane. Fazla içmiyorlar. Onun için şeker böyle kalıyor arkadaşlar. Birer tane atıyorlar. Ben de böyle çaylarını.
Çocuklara bir iki dolap falan alınacak da şey odaya geniş dolap almıyor biliyor musunuz? Onun için ona baktım biraz, böyle bir saattir onunla oyalandım. Dolap, makyaj masası alınacak. Dolap, makyaj masası, bir de kitaplık alınacak da. Ona baktım, takım mı alsam dedim. Takımlar da olmuyor takım. Böyle tek tek dolabı şeyden Letgo'dan satacağım. Ranzayı da satacağım. Kitaplığı da satarım. Bir tane kırık dolap var. Onu bilmiyorum ne yapacağım. O monte sağlamlaştırıp götürürler yani. Letgo'dan sattığım işlere. Onu da öyle hediye ederim. Makyaj masası hem çalışma masası oluyor. Öyle bir masa var. Bir de elbise dolabı böyle rahat çekmeli. Tek tek seçtik. Güzel. Yatak zaten bizim odadaki yatağa getireceğiz. Yine bazaları getireceğiz çocukların odasına. Onlara baktım işte biraz böyle başım valla. Başım döndü. Bir kahvaltıya gidelim de kahvaltımızı yapalım. Bir tane muz yedim şimdi. Mila ilacını içti. Aç karnına mide bulantısı için olan bir ilacı vardı. Onu içti. İşte ilaçlar orada bekliyor. Antibiyotik eğer dedi ateş olursa öyle verirsiniz dedi. Bir tane ağrı kesici şurubu var. Günde 2 tane içecek. Yemekten önce bir saat önce dedi. Diğer kızımın ilaçları var. Aynen böyle arkadaşlar. Ben böyle giyindim, kuşandım. Bir saattir buradayım. Tabii ondan önce de geldim burada. Çayımı kahvemi içtim saatlerce. Namazdan sonra hiç yatmadım yani. O arada zaten çocuklar kalktı. Onlar da çay içtiler derken bu saati buldu. 2 saattir bu mutfaktayım. Hadi bakalım görüşürüz. Selamlar, sevgiler. Kıyafetler yıkandı. Beyazlar da yıkanacağı için hani diğerleri de şey kurumamış da. Bu elbiseyi de ben hani böyle rahat seviyorum. Böyle giyiverdim arkadaşlar. Hadi görüşürüz bakalım. Yolda giderken kahvaltı görüşürüz. Bugün ne yaptıysam yemeğe kadar, bulaşığa kadar. Bulaşık da bitti. Artık bugün ne yaptıysam gezeceğiz. Gri dondurmaya gideriz. Kahvaltımızı ederiz. Sonra bu kadar. Onları videoya birleştiririm arkadaşlar. Görüşmek üzere tekrar.
Selamünaleyküm. Nereye geçeceğiz acaba?
Masa mı istersiniz efendim, çardak mı?
Çardak. Kendimiz mi bakalım?
Çardak için ufak bir sıram var.
Ne?
Çardak için ufak bir sıram var şu anda. Bir 10-15 dakika beklemeniz gerekiyor. Masa isterseniz hemen yardımcı olabilirim ama.
Masa değil ya, çardak olacak.
Tamam, karşıda arkadaşım var beyaz gömlekli, o yardımcı olacak.
Teşekkürler. Bizimkiler başka yere gitti herhalde. Sen bize yer bulacaksın. Nereye? Evet, kahvaltıya geldik, köşk istiyoruz.
Çardak için şu an bir ailem sıra bekliyor. İsterseniz kaç? Abla obanın sol tarafı boş. İstersen oraya alabilirsin.
Gel Barlas. Gel. Aşko gel aşko. Yer bulamadık, gidiyoruz ya. Beğenmediğimiz bir yer var. Sırada bekleyemeyeceğiz. Burası böyle sırayla alıyor. Nerede araba?
Şurada, şurada. Öne şurada.
En iyisi gidelim ya, boş ver. Ben istemedim yerde oturmayacaksam oturmam yani.
Serhat Bey. Beyefendi çıkış yapacak. O aracı alırsın o tarafa.
Arkadaşlar.
Aynen. Beyefendi takip et. Aracı çıkış yapacak.
Başka yerlerde var da oraya gideceğiz.
Var var. Var var. Alacak.
Hadi görüşürüz bakalım. Olsun, hayırlısı olsun.
Ben cenneti satın aldım. Cennet sizde kalmış.
Tövbe tövbe. Aşkım vites oynama.
Arlas.
Vites hafif olduğu için cırt hemen vites atılıyor.
Bir sefa alamıyor değil mi?
Ne?
Korkma hiçbir şeyden ama böyle vites vites attım olmuyor. Hemen atılıyor biliyor musun vites?
Sen de teklettin, ne oldu?
Stop et.
Ben tek etmedim aslında.
Cennet Vadisi'ne gidiyoruz.
Demek ki babam da kendi yapmış.
Bak gördün mü?
Aa, bir sürü balık yeni mi geldi bunlar?
Aa, ben tutuyorum, tutuyorum.
Daha önce yoktu değil mi bunlar?
Tutuyorum ben seni. Aşağı derede yakaladık, ürediler böyle.
Balıklara bak, balıklara.
Tutuyorum ben seni. Gördün mü?
Carlos. Bak oğlum balıklara bak.
He. Nasıl? Girelim mi? Yakalayalım balıkları.
Böyle elbise giyersen böyle çıkarsın işte. Buranın neresine gireceğiz biz ya? Bunun yukarısı. Ha?
Buradan aşağı doğru ineceğiz.
Al. Teşekkürler. Sen şey alabilirsin istersen.
Ben alacağım, buradayım.
Ha öyle mi? Tamam.
Bari gel.
Üç tane bazlama.
Buraya gelme, çıkma.
İçinde hiçbir şey yok.
Ben çıkacağım.
Güzel bir yer de.
Ya çekiyor mu telefonu?
Buranın da kahvaltısı farklı. Şu aşağıda su akıyor.
Oradan mı geliyor bir bakacak ama. Oradan gelip gelmediğine bir baksın mı?
Kahvaltımız böyle. Hadi afiyet olsun. Evet, kahvelerimizi de içelim. Afiyet olsun bize.
Aman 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 aman.
Bağlasın suyunu getir annesi.
Abla. Gel.
Çay içiyoruz balkonda, hemen kalkacağız.
Gel aşkım.
Lahmacun yedik, hadi bize afiyet olsun arkadaşlar.
Üflüyor. Şimdi sürprizli bir şey sandı ya, üflüyor.
Oğlumun evindeyiz. Şöyle gökyüzünün güzelliğine bakın.
Sıcak dedik ya.
Bugün 29
Asya ne yazmış?
Tut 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 tut.
Ekim olduğu için 29 Ekim'de hep gökyüzü böyle
Yok çiçekleri hadi
Tamam gelmez.
oluyor niyeyse.
örteyim de ayaklarına sersen falan.
Hadi bakalım.
Ser o zaman.
İyi akşamlar arkadaşlar. Şu an saat 6:07 geçiyor. Kızımı otogara götüreceğiz. Onlar marketten bir şeyler alacaklarmış. Beşem'den. Beşem diyorum, Migros'tan. Onu alıyorlar. Oradan doğru otogara gideceğiz. Otogardan kızımı uğurlayacağız. Ondan sonra şimdi akşama kadar ne yaptık derseniz sabahleyin kahvaltıya gittik dışarıda. Sonra oğlumun evine geldik. Kahvaltıdan sonra orada bayağı bir oturduk. Bizimkilerin eşi var dışarıda. Oğlum eşimin. Onlar gelinceye kadar acıktık. Lahmacun söyledik. Lahmacun yedik.
Ondan sonra çayımızı içtik orada. Eve gittik, hemen kızım hazırlandı. Şeye gidiyoruz şimdi. Otogara gidiyoruz, onu bırakacağız. Bugün de video çektim mi derseniz çekmedim. Gelince çamaşır katlayacağım. Arkadaşlar benim bugünüm böyle geçti. Bayağı yorucu geçti. Miray sınavına çalışacak. Bir türlü çalışamadı. Gelecek sınava çalışacak. Birazcık da keyfi yoktu. Akşamleyin serum falan vuruldu işte. Bugün biraz daha iyiydi ama şimdi akşam gelince şeyini çalışacak, sınavını çalışacak arkadaşlar. Gerçekten yorucu bir gün. Yani dışarılarda olunca böyle bir yoruluyor insan. Öyle işte arkadaşlar. Eşim oğlum dışarıdalar. Gelinim burada. Arkada oturuyor da bir telefona bakıyor herhalde. Ağzında da sakız var. İşte böyle. Barlas halaları içeride alışveriş yapıyorlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bir şeyler bir şeyler alacak. Saç düzleştirici falan alacakmış halası. Görüşmek üzere.
Döneceğim, biliyorum önce.
Ya o ışıkları çekecektim ben ya. Migros şurada arkadaşlar. Migros'a uğrayacağız. Çocukların bir işi varmış. Şurası. Aras da benim kucağımdaydı. <laughs> Yürüyor yürüyor. Evet. Geldik. Şeye. Göşeme geldik. Göşeme geldik. Biz hiçbir şey almayacağız ya. Girmeyelim, girelim mi? Evet, Migros'a geldik. Bizimkilerin işi var, biz de Barlas'la geziyoruz bakalım. Şu temizlik bezi var ya, ondan aldık arkadaşlar. Hiçbir şey almamak için girdik. Aa, çamaşır suyu falan aklıma geldi. Yarın biraz temizlik yaparım diye düşündüm. Barlas da bir tane araba aldı eline. Güzel bir şey. Değil mi? Kamyon aldı Barlas.
Çamaşır suyu bu tarafa bakalım bir dakika.
Bak tabii.
Çamaşır suyu neredeyse yok, bulamıyoruz. Var mı o taraflarda? Heh, bulduk. Aha da. Migros'un çamaşır suyundan alacağız. Ama Barlas eline değdirmeyecek onu.
Ne yapabilirim? Alayım mı kucağıma?
Al.
Kucağıma alayım Barlas.
Bir tane şundan alalım.
Barlas kucağıma alayım dur. Taşı.
Hayır hayır.
Kucağıma alayım anne.
Aşkım onları elleme.
Hayır anne olmaz ya.
Aşkım oynamıyor, ellemiyor şu anda.
Anne olmaz.
Tamam, sirke alacağız, bitti bu kadar.
Ellesin.
Sirke bu tarafta mı? Dönelim bu tarafa gel. Sen bari su bak nerede?
Vallahi hiç bakmam. Reyona bakacağım.
Hı?
Reyona bakacağım.
Sirke nerede olur ki ya?
Anne olmadı, başka bir yerden alırız. Barlas hayır bak. Öyle bir göz attım ki onlara.
Şurada bir maden suyu varsa alalım. Ha burada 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 gel.
Allah. Şşş. Sakın. Dokunma.
Sirke arayacağız şimdi. Sirke nerede bakacağız bakalım bir dakika. Evet arkadaşlar, bir şeyler bir şeyler aldık. Gezmek için çamaşır suyu, sirke, temizlik havlusu, yüzey temizleyici, çikolata, Barlas arabanın içinde çikolatasını yedi. Bir tane araba aldık Barlas'a. Süt aldık onlara ikisini de. Başka ne aldık? Köpük çamaşır suyu aldık. Hadi görüşürüz. Konyaaltı Belediyesi'nin konseri arkadaşlar.
Bilmiyorum ki.
29 Ekim Cumhuriyet Bayram konseri. Kim var bilmiyorum. Valla duman var herhalde. Bilemiyorum. Kalabalık. Şurada durup izleyebiliriz aslında ama.
Nerede hani burası? Bir yer bulsam girerim.
Sebo'ya gidecektik, gidemedik kalabalıktır diyerekten.
Bir yer bulsam gireceğim de bir yer bulamadım.
Çok dağınık.
Şurada duruyorsan ne güzel olur.
Göremiyorum, göremiyorum. Aa şöyle. Aa.
Zeki!
Aferin. Yamaç.
Şurada bir yere girsem.